Kolay gelsin Ayhan abi.
Danke Musti. Süleyman Hendi yeni mi lan?
Ya süper makine Ayhan abi. Aksi beş gün gidiyor biliyor musun?
Şu?
He.
Ben onu gördüydüm de tipi hoşuma gelmedi. Yarın maçım var, gelin ister.
Yarın sınav yazacağız ya. Olmayacak galiba.
Okay, tschüss. Tschüss. Komm, komm, komm. Ja.
Danke, Herr Kaplan.
Bitte schön. Frau Schmidt, ich kann morgen nicht mit den Hunden Gassi gehen. Ich habe einen Kampf.
Was? Das geht nicht. Wer soll sie denn ausführen? Das hätten Sie vorher ankündigen müssen.
Es war überraschend. Hat er das auch nicht gedacht?
Überraschend? Oh mein Gott, das ist ein großes Problem, Herr Ayhan. Das geht nicht.
Ich finde eine Vertretung.
Nein, Sie haben sich an sie gewöhnt.
Okay, dann komme ich früher um sieben.
Oh nein, das ist die Schlafenszeit.
Um acht.
Nein, das ist die Fütterungszeit. Halten Sie sich einfach an unsere Abmachung.
Gut. Bin ich um zehn Uhr hier.
Um zehn Uhr. Danke. Kommt, ihr Süßen.
Almanın köpeği bile otomatik machen. Bir Almanı kalpten öldüreceksen ona sürpriz program yap. Komm. Ah be Cemal abi be. Jübilem böyle mi olacaktı benim abi?
Takma kafana be oğlum. Senin bir kaliten var. Beraber ne maçlar kazandık be. Bu olaya bir iş olarak bak ya.
Nasıl bakayım iş olarak Cemal abi? Şikeci diyecek herkes biliyor.
Borcumuzu ödeyeceğiz be oğlum. Ne yapalım? Hacı'yı biliyorsun. Bir yanlış yaparsak sıkarlar bize. Hayatımız boyunca sakat kalırız ya. Ayhan. Ne oluyor oğlum? Ayhan, Ayhan. Ayhan, Ayhan.
Cemal abi.
Kendine gel. Ne oluyor Ayhan? Panik geliyor. Kendine gel ya Ayhan. Allah. Ayhancığım ne oldu ya? Allah. Ne oldu sana ya? Ayhan. Nefes alamıyorum. Sakin ol Ayhan.
Cenabet mi geziyor? Cünüp geziyor. Konuşsana oğlum, utanma.
Bazen.
He, bazen.
Bazen kendinden oluyor yani. Ben bir şey yapmıyorum sabahın kalkınca hani yatak batak ol- oluyor yani.
Şeytan aldatmış.
Cahil cahil konuşma. Kocaman adamsın. Evli değilsin. Senin de ihtiyaçların var. Normal bu. Vücut yapıyor. Neyse.
Ama benim hoşuma gelmedi şimdi, ben suçlu gibi oldum ben. Ben yapmıyorum yani. Sabahın kalkıyorum ben, kendinden oluyor. Ben zaten sporcuyum, istesem de kurcalamam yani, enerji gidiyor.
Benim sana tavsiyem duş machen.
Duş machen?
Duş machen. Sonra mutlak boy abdesti al ki sana iyi gelecek duaları zikredebil oğlum.
Ja.
Verstehen Sie?
Ja, duş machen.
Sonra
Sonra abdest alacağım.
şu. Doktorun dediklerini de ihmal etme. Hep beraber başaracağız.
Hakkını helal et Cemal abi. Bunca yıl kahrımızı çektik.
Helal olsun Ayhan'ım, aslanım, koçum. Yeni hayatımız bugün başlıyor. Ne yapalım? Buraya kadarmış. Beş round idare et ha.
Ya ne olacaktı? Beşinci round düşeceğiz biliyoruz. Tamam. Çıkar şunu.
Ich will einen fairen Kampf sehen, klar? Keine Tiefschläge. Und ich möchte nicht nochmal aus dem Ring fallen. Ja, ist das klar? Ja, ja. Begrüßt euch.
Sol kol yukarıda. Evet. Aferin. Ağırma yüzüne yumruk ama. Hadi oğlum.
Çöp kovası gibi dövüyor adam beni.
Bu round düşeceksin unutma. Dikkat et. Kaşını başını açtırma. Hadi oğlum.
Allah kahretsin. Ulan Ayhan, tam adam dövecek maçı buldun.
Vallahi ben dövmedim, panik dövdü Cemal abi. Panik gelince bir an adam gözümde büyüdü böyle. Verdim indi. Ya ne olacaktı?
Hacı yakalarsa türlüsünü verecek bize yumruğun. Sabaha kalmaz muradımıza ereriz.
Gel lan buraya. Abi bei Sonne oder?